O anne, ne yapıyorum ya? Bir şey yapmıyorum işte. Kendi hayatın iyi mi Pumpkin? İyi ya, hiçbir şey olmuyor. En iyisi ben biraz yürümeye çıkayım. Tamam, çıkabilirsin. Ben gidiyorum. Tamam, annem de gitti, ben de yürüyeyim. Şöyle gidelim. Oo, bu ne? Bu ne? Aa. Bu ne? Bu ne? Oh. Aa. Hadi. Yapacağım. Yapabilirim. Dur, walk diyeyim bari. Walk. Heh. Bari götüreyim. Sonunda kendine geldin. Şimdi seni bunun içine de koyacağız. Hadi Melin, sen öl. Hayır, yapmayın. Ne olur. Aa, aa, aa. Yapmayın ne olur. Aa, aa, aa. Yapma, yapma. Ya. Aa. Tamam, öldü bu. Benim için de mi buraya sokacaklar acaba? Geç lan. Şimdi seni öldüreceğiz. Hayır. Olamaz. Aa. Oo, ölmüyor. İşlem başarısız. Ölmüyor bu. Buna bir şeyler olmuş. Ölmüyor. Ölmüyor bu. Bundan kan bile akmıyor. Bu kansız. Bundan kan bile akmıyor vallahi. Canını sevenler kassın benden canısı vallahi. Vallahi kıracak. Kıracak lan. Kırıyor. Kırdı.
Oh. Bom. Şu bıçaklardan da kurtarabilirsem. Ya her yerime battı şu bıçaklar ya. Ne oluyor? Alın kızı da o. Abi gibi. Şunları da keselim. Şimdi sıra bunda ve bunda. Neyse. İyiliğimi düşün lan. Sana zarar vermedim. Sana zarar verdim. Ben seni kurtaracağım. İyileşeceksin sen. Ölemezsin. Bam. İyileş. Hadi. İyileştim elin. Kanka. Ama sen yine öldün. Bir dakika. Heh. Şunu da batırak. Hadi. Batıramıyorum ki ben böyle bir şey gelmedim bana ya. Batır. Ha. Kanka. Ne yapıyorsun? Ben de video çekiyordum. Diyordum ki PUBG'nin hayatını çekeceğiz filan. Öyle filan diyordum, video kaldı ya. Tamam kalk. Bir dakika arkadaşlar. Artık biz mafyız, tamam mı? Başkan benim. Elime silah da alayım. Tamam. Şimdi ben videoyu bitiriyorum. Buradan kaldığı yerden yapacağım. Tamam mı? Tamam. Hadi. Kapat videoyu. 1, 2, 3.